1969'da onun sünnetinde geçiyor film. 69'da bula bula bir sürü düğün dernek arasında Kerem Alış'ın sünnet düğünü buldu. Ve bütün o ünlüler evet. e, hakikaten de benim sünnet düğünümde vardı. Ama filmler filmciler bu... montajda uzun şeyleri keserler. Ee... Belki ondandır. Dünyada yer çekimsiz ortam olmaz ki. Olur yürü. Olur, olur hocam. Çorlu da var sizin orada. <laughs> ezgi ittir beni arkadan de. Yer çekimsiz olduğu için binemiyorum de. Ezgi itti. Ha yer çekimsiz olduğu için demek ki burada ne var? Atmosfer, oksijen de fazla yok. Oksijen olmadığı için ne oluyor? Ses iletimi. I wanna rock right now. Okay. Yat aralarına. Yattığın yerde dikiş makinesi var yalnız. Hadi arkadaşım. Allah rahatlık versin. Şimdi kız hangi tarafa dönecek? <laughs> Benim için şey hiç fark etmiyor. <laughs> Sen de ayağını kaldır, kızlar kaldırıyor. Evet de belli olmuyor. Yapıyorum aslında şu an. Body, Sapıklık yapma. Kadın ya. yeni doğum yaptı. Korku Çocuğu yapma. için bir şey göstersene. Onun için de kırbaç. Tabii, yemeği Manzak yemedi. Şak! Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler. Kocaya da ayrıca kırbaç. Tabii ki de. <laughs> Ama o bir gün kocanın eline geçecek. Girebilir miyim? Girebilirsiniz. Kapı kilitli yine. Yine hep her öğlen kilitliyor. Arkadaşım. Çık. O ne? Ya? Uzaktan kumanda. Bir saniye. Nihat Bey, <laughs> gerçek Bey... ne iş yapıyorsunuz. Betoncuyum. O zaman yönetmenden anlarsınız.